Ve bunu her sabah kendime kalkıp söylemek. O kadar daha çok başarıya adım hedefimi gördüm.
Ben atarsın.
Hedefimi kendime sesli olarak söyledim.
Bir şey isteriz, Allah evet der. İstediğimiz hemen başka bir şey isteriz. Bu sefer hayır der. Daha iyisini verecektir. Yine neden olmadı diye sızlanırız.
Lütfen el alem ne der düşüncesinden tam anlamıyla e, düşüncelerimizin kölesi değiliz.
Unutmayalım.
Düşüncelerimizin sahibiyiz.
Yani ben göremiyorum ama herkes görüyor bunu.
Dolayısıyla
Demek ki bir şey var. Sonra müdür olayım dedim. Hayır dedi, gümüş olman gerekmiyor dedi. Önce müdür ol, sonra gümüş olursun istersen dedi.
Diye söyledim ama karşıma Ersa'yı çıkarttı Mevlam.
Binlerce şükür.
Çünkü e, bana teklif edildiğinde e, üye olur musun dediğinde evet demiştim. Beyim, işte oğlum olur da olmayacağım diye söyledim ama karşıma Ersa'yı çıkarttı Mevlam.
Şu an içimizden birileri çıkanlara ve bronzların sanırım, değil mi? E, kariyer atlayanların sözlerinde yer alıyormuş e, başkanımızın da.